Kardeşlerim, farz ibadetlerinden sonra zamanınızı en iyi şer'i ilim öğrenerek geçirebilirsiniz. Çünkü şer'i ilim arayışı Allah'a yaklaşmanın en önemli yollarından biridir. Allah katında değerinizi yükseltmek mi istiyorsunuz? O halde şer'i ilimin peşinden koşun. Ne kadar ilim sahibi olursanız o kadar da Allah katında değeriniz yükselir. İlmin artışı ibadetlerin artışından daha hayırlıdır. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki: "Fadlul ilmi hayrun min fadlil ibade." İlim fazileti ibadet faziletinden daha hayırlıdır. Yani şer'i ilim öğrenilmesi nafile ibadetlerden daha hayırlıdır. Zuhri rahimullah der ki: "Ma ubidallaha bimislil ilm." İlim arayışı kadar Allah'a yaklaşılmamıştır. İmam Şafii rahimullah der ki: farzların edasından sonra ilim talep etmekten daha faziletli hiçbir şey yoktur. Yani şunu anlayalım. Alimler farz ibadetlerden sonra yapılacak en değerli amellerden birinin şer'i ilim öğrenmek olduğunu belirtirler. Şer'i ilim hayra vesiledir. Cehalet ise kötülüğe bir vesiledir. Ve ancak ilim ile cehalet gider. Hangi maslahat elde edilirse onun sebebi ilimdir. Ve hangi zarar kulu bulursa o zarar cehaletin eseridir. Ne demiştik? İlim sahibini yükseltir. Allahu Teala bununla alakalı Mücadele 11. Ayetin sonunda der ki: "Yerfa'illahu ellezine amenu minkum vellezine utul ilme derecat." Allah içinizden inananların ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltsin. Ve Allahu Teala Zümer 9'da devam der ki: "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun." De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Evet, bilen ile bilmeyen hiçbir zaman benzer değildir. Çünkü ilim sahibi aynı zamanda amel sahibidir. Çünkü ilim olmadan amel işlenemez. Demek istediğimiz ilim sahibi kişinin etkisi kalıcı olacaktır. O ilim ile yeni bir insan şekillenecek ve her birimiz bu konuda birer örnek olacağız. Geçmişte kendinizi hatırlayın ve şimdi şer'i ilimden sonra kendinize bir bakın. İlim üzerinizde hangi izleri bırakmış? Konuşma tarzınız, sevinme ve öfkelenme edebiniz, yürüyüşünüz, oturuşunuz, insanlarla ilişki kurma şekliniz, onlara davranışınız, nasıl ve neyi giyindiğiniz, vücut bakımınız, her zaman kendinizden ve İslam dinine iyi bir izlenim verme gayretinde olmanız. Bunların hepsi ancak şer'i ilim ile mümkün olmuştur. Ve bundan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki: Men yuridillahu bihi hayra yufakkihu fi'd-din. Allah kimin için hayır dilerse ona dinde anlayış verir. Evet, bunu da bilin. Eğer bir kişi dinde ilim ve anlayış sahibi olduysa bu Allah onun için hayır dilediği içindir. Ve artık o kişi ilmiyle kendisine ve diğer müminler için faydası olur. Şer'i ilim sayesinde insanlara bir furkan olup yani hak ile batılı ayırt edeceğiz. Böylece cennete yaklaşacağız ve cehennem ateşinden uzaklaşacağız. Şirk nasıl ortadan kalkacak dersen tevhid ilmiyle. Bidatlar nasıl yok olacak dersen sünnet ilmiyle. Günahlar nasıl silinecek dersen İslam dini hakkındaki bilgiyle. Bu yüzden bu dünyada edinebileceğiniz en hayırlı ilim şer'i ilimdir. Yapabileceğiniz en hayırlı iş ise İslam dinine davettir. Ve bu nedenle kardeşlerim burada birlikte oturuyoruz ve dinimizi öğreniyoruz. Bu güzel kitaba başlayarak fıkıh konuda Menhecü Salikin inşallah.